Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hidrojen peroksit maddesinin nelerde kullanıldığını, nasıl kullanıldığını, bitkilerde ne işe yaradığını öğreneceğiz. Arkadaşlar, önümde birkaç madde var. Ben daha önce sizler için hazırladım. Ama bundan önce biraz bir konuya değinelim. Hidrojen peroksit maddesi su ile benzerliğiyle bilinir. Hatta şeffaf şişelerde yan yana kullanıldığında, konulduğunda böyle içesi dahi gelir insanın, o kadar benzerliği var. Hatta görüyorsunuz, biri hidrojen peroksit, diğeri su. Arkadaşlar şimdi kullanım amacı olarak da o kadar faydalı olduğu söyleniliyor ki neden, niçin pek detayına değinen yok. Sadece bir şeyler yapıyorlar. Şimdi bitkilerimizde yağmur suyu ne kadar etkili biliyorsunuzdur arkadaşlar. Normal su ile sulanan bitki veya yağmur suyu ile sulanan bitki arasında devasa farklar ortaya çıkıyor. Ve gözle görülen farklar çok ciddi anlamda görülebiliyor arkadaşlar. Yağmur suyu ile sulama yaptığımızda içerisindeki maddeler bitkinin köklerine ilave edilebiliyor. Ve gözle görülür bir şekilde canlılık elde ediliyor arkadaşlar. İşte hidrojen peroksit maddesi bitkilerimizde tam olaraktan da bu etkiyi yapıyor. Bitkilerimize hidrojen peroksitli suyu verdiğimiz zaman bitkilerimizin kılcal kökleri devreye girerek yağmur suyu geldiğini düşünmesine sebep oluyor. Toprakta bulunan mineralleri almaya başlıyorlar arkadaşlar. Aslında bu da bir bitkilere dair hile diyebilirim ben bunu. Bunun haricinde bitkilerde doping etkisi yapıyor arkadaşlar. Bu doping etkisi nedir? Bunu biraz daha açalım. Bitkiler toprakta kullanıldığında içlerinde yabancı organik maddelerin çözünmesini sağlıyor bu arkadaşlar. Doping etkisi yapıyor demem de tam olaraktan bu. Peki iyi güzel bunu söyleyip anlatıyoruz da nasıl kullanacağız diyen arkadaşlar olabilir. Şimdi arkadaşlar bunun formülünü açıklıyorum. Normal şartlarda sera ortamlarında veya bahçe ortamlarında bu formül 100 litreye 3 litre olaraktan ayarlanmış durumda. 100 litre suya 3 litre hidrojen peroksit ilave ederek kullanılıyor büyük yerler. Ancak biz bunun seyreltmesini kendi oranımıza göre düşüreceğiz arkadaşlar. 100 litrenin 4'te 1'i 25 litre ediyor. Hidrojen peroksitte de 4'te 1'i 750 miligram eder. Bunu kendimize göre 2,5 litrelik suya orantılayacağımızı hesaba katarsak ne olur o zaman? 2,5 litrenin 25 litrenin onda biri 2,5 litre eder ve 750 miligramın onda 1'de 75 cc eder. Yani bir şırınga boyu kadar. Arkadaşlar bunu bir şırıngayla yapacağız zaten. Küçük bir şey. İşimize yarayacak, işimizi görecek. Şimdi arkadaşlar uygulama şekli olarak da 2,5 litre kaynamış ve de soğutulmuş suyumuz var. Çok basit yani aslında. Ve onun haricinde daha önceden hazırladığım benim hidrojen peroksit var. 75 cc oranında. Hatta biraz daha fazla olmuş ama onu akıtabiliriz içine doğru. Tamam. Şimdi içine ilave edeceğiz arkadaşlar bunu. İşte bu kadar. Şimdi ilave ettikten sonra bir çalkalama süreci var arkadaşlar. İyice karışması lazım birbirine bunun. Güzel bir şekilde çalkalayacağız bunu. Ondan sonra evimizde çok müsait bir yere kaldırmamız gerekiyor arkadaşlar. İyice birbiriyle karıştırıp özleşmesini sağladıktan sonra 3 gün karanlık bir yerde bekletiyoruz arkadaşlar. 3 günlük bekleme süresi tam olarak nedenini bilmiyorum ama yabancı belli kaynaklarda bu şekilde tarif ediyordu. 3 gün karanlık bir yerde beklettikten sonra uygulamaya başlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi uygulama yöntemi olaraktan da nasıl yapacağımızı bahsedeyim biraz da. Bitki kökleri madde alımında gece daha aktif arkadaşlar. Hatta normalde bitkilerimizi sulama zamanı olaraktan da ikindi güneşinde sulamamız daha uygun olur hep. Bu yüzden uygulama olarak da ikindi veya ikindiden sonra akşam normal sulamayla birlikte vereceğiz arkadaşlar. Ancak sulama yaparken direkt üstüne dökmüyoruz bundan. Bundan saksı etrafına, iç toprak yüzeyine döküyoruz. Ondan sonra normal sulamamızı yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde saksımızın altına doğru ilerliyor bu madde karışımı. Su ile birlikte alta doğru ilerliyor. Çok aşırı sulamaya da lüzum yok. Alta doğru ilerledikten sonra normal zaten bitki kökleri bunu algılıyorlar ve işleme başlıyorlar artık. Onun haricinde arkadaşlar şimdi uygulama şekli olaraktan bu şekilde. Bir de önemli bir şey söyleyeyim ben size burada. Bitkilere verirken yapraklarına değmemesine dikkat edin arkadaşlar. Eğer yapraklarına doğrudan değerse bu biraz da fazla olaraktan değerse yapraklara çürüme yapabilir, yakma yapabilir. Yani belli bitkilerde olumsuz sonuçlar görülebiliyor arkadaşlar bununla ilgili. Özellikle hassas türler. Örnek olarak da menekşeyi örnek olarak verebilirim. Biraz daha böyle bir kadifemsi yapraklı türler. Suyu tutan türler bunlar da zararlı olabiliyor arkadaşlar. Şimdi uygulayacağımız vakitler ise bir ay boyunca her hafta arkadaşlar düzenli olarak da Uyguluyoruz bunu. Dediğim gibi ikindiden sonra akşam vakitleri gibi bu vakitlerde uygulamaya devam edeceğiz. Bir ay güzel uyguladıktan sonra ondan sonra bir ara vereceğiz arkadaşlar. Bir ay ara vereceğiz. Yani formül aslında çok daha basit. Bir ay uygula, bir ay beklet. O kadar da basit. Şimdi arkadaşlar uygulama zamanı olarak da en önemli şey bu da. Bitkilerimizin daha yeni böyle kıştan yeni adapte olmaya başladığı, çıkış yapmaya başladığı Nisan ayları sonu ile Mayıs aylarının ortası gibi bu süreçte uygulamaya başlayabiliriz arkadaşlar. Bitkiler daha yeni yeni böyle kendilerini atmaya başladıklarında çok daha etkili sonuçlar elde edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bunun yöntemi bu. Formülü de bu. Ama şunu da söylemek istiyorum yanında ilaveten. Arkadaşlar bu ne kadar çoğunluğu su gibi görünse de madde zararlı madde ortaya çıkıyor. Ve çocukların ulaşamayacağı, mümkünse hiç karıştıramayacağı yerlerde muhafaza edin. Uygun bir şekilde kaldırın. Sonuçta zehirli bir madde. Hidrojen peroksit ne kadar temizleyici özelliği olsa da zararlı bir madde. Uygun bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar daha önceden ele aldığımız hidrojen peroksitin bitkilerde kullanılması olayının devamı niteliğinde videoyu birleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi uygulama şekli olaraktan arkadaşlar şöyle normal püskürtmeli bir şişe kullanabilirsiniz. Ben bunu uygulayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi 3 gün geçti arkadaşlar. Kullanımın normal karanlık bir yerde muhafaza etmenin üstünden 3 gün geçti. 3 günden sonra bunu herhangi bir şekilde püskürtme yapabileceğimiz bir şeye aktarıyoruz. Şimdi sizin görmeniz açısından şöyle doldurayım ben gene. Kapağını da kapatalım. Şimdi de kapağını kapatalım, kenarıya alalım. Şimdi arkadaşlar bitki olaraktan da örnek bir tür burada seçtim böyle. Şimdi sulama şekli olarak da vereceğimiz şekil şu. Ağzı kapağı açık mı değil mi bakalım, açık. Bitkinin kenarından şu şekilde veriyoruz arkadaşlar. Bitkiye temas ettirmeden.
Bilinçli olarak kapağı tam açmadım. Şimdi kaktüs türlerinde toprağa geçirgen olduğundan dolayı direkt hemen alta vermeye başladı. Şimdi bunu verdikten sonra belli bir ölçüsü yok. Göz kararı verebilirsiniz arkadaşlar. Normal sulama suyu bu. Normal sulama suyumuzla üstünden ilave edelim. Verelim arkadaşlar. Çok güzel. Bu şekilde uygulama yöntemi. Çok basit aslında, bu çok basit aslında arkadaşlar. Ama arkadaşlarımız için anlaşılabilir olması ve biraz daha böyle görseli hazır alışan arkadaşlara daha da kolaylık olabilmesi amaçlı böyle bir şey yaptım. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bu arada videoya like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.